Yeni sezon Ionia. Bu sezon hakkındaki tüm değişiklikleri bu videoda göreceksiniz. Bunu ekstra olarak çok şey konuşacağız. Noxus sezonunda olması gereken ve olmayan şeyler, kötü olan şeyler, yeni şampiyon Yunara hakkında bilgiler var ve benim teorilerim var. Onlardan da bahsedeceğim. Kesin bilgileri de size anlatacağım. Hem neler geldiğini göreceğiz hem de Noxus sezonunda olması gerekip de olmayan bir olay var. Onu anlatacağım size. Yeni map geldi. Yeni map'te görseller direkt Ionia'yı andırıyor. Yani güzel tasarlanmış bir map diyebiliriz. Noxus sezonunda nasıl değiştiyse bu sezonda map'ler komple değişti. Güzel diyebiliriz ona. Yeni şampiyon Yunara. Bu şampiyon hakkında öyle bir teorim var ki hiçbir yerde de görmedim ama tip olarak benzediği için ve teaser'da özellikle silahlarının gözükmediği için aklımda deli sorular kaldı. Bu şampiyon sizce Xolaani olabilir mi? Xolaani A D C'de olabilecek şampiyon. Silahlarını görüyorsunuz. İki tane Kratos'un baltasına benzer zincirli kılıçları var. Kadın şampiyon. Fiziği de benziyor kostüme. Teaser'dakine. Teaser'daki zaten şöyle düşünüyorum. Teaser'daki normal hali değil. Kostümlü hali. Xolaani'nin kostümlü hali o şekilde gözüküyor olabilir. Riot bizi yemliyor olabilir. Kılıçlarının gözükmemesi ve fizik olarak benzemesi, A D C olarak onaylanması. A D C olarak kesinlikle onaylandı. A D C çıkacak şampiyon. Şampiyon bu arada Act ikide gelecek. Ionia sezonunun ikinci bölümünde. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Yorumlara yazın. Benim gibi düşünenleriniz var mı? Bu konu hakkında shorts videosu da yaptım ama bu videoda da yeni gelenlerde bahsetmek istedim bunu. Yeni skinler var. Sağlam skin olarak Ashe'in skin'i var. O ya efsanevi, yok. Efsanevi olan Irelia'nın skin'i. Diğeri gene Jinx kostümü gibi gacha sistemiyle yakalanacak kostüm. Alınacak kostüm. Ashe'in kostümü. Irelia'nınki efsanevi, diğerleri bin üç yüz ellilik zaten düz skin. Irelia'nın splash art'ı çok güzel olmasına rağmen kostüm o kadar güzel değil. Çöp gibi duruyor. İlk defa efsanevi bir kostümü beğenmedim. Ama Ashe'in kostümü Ashe gibi modelinin eski olduğu, güncellenmeyen, kötü modelde olan bir şampiyonu bu şekilde tasarlamaları çok güzel. Normal kostümleri de, efsanevi kostümleri de Ashe'i farklı havaya sokuyor zaten. Bu kostüm de yakışmış Ashe'e. Güzel duran bir kostüm. Diğerlerini söylemeye gerek yok. bin üç yüz ellilik zaten. Lux'a bir tane daha kostüm çıkmış. yüz otuz birinci kostümü olabilir. Değişiklikler var. Sistemsel. Mesela jungle'lar sadece çarp alabilecek artık. Lobide dereceli modlarda rollerimizi değişebileceğiz. Supportlar otomatik support itemiyle başlayacak. Atakan'ın iki formu olmayacak. Tek formda LeBlanc'ın o teaser'daki yakaladığı oyunda olacak. Öldürdüğünüzde güller direkt otomatik size gelecek. Haritadaki tüm güllerle beraber. Atakan'ın yeni güçlendirmesi var. Alt ederseniz bir şampiyonu alan beliriyor. O alandaki tüm şampiyonlar yavaşlıyor. Rakipler ve hasar veriyor. Ruh yaprağı düşürüyor. Otomatik size geliyor. Hiçlik böcekleri de değişti. Hiçlik böcekleri bir kere çıkacak artık. onuncu dakikada ortaya çıkacaklar. on beşte vadi, yirmide baron. İnce ayrıntılar var. Vadi hasarımız artmış. Tek başımıza artık vadiyi kolayca alabileceğiz. Bazı zayıflatmalar, güçlendirmeler, değişiklikler var. Onlara çok girmiyorum şu an. Brawl diye bir oyun modu var. Sınırsız kapışabildiğiniz. Arena gibi. Arena gibi değil de işte görünüş olarak arena gibi. Sürekli Kapıştığınız bir mod. Geçiyorum ben direkt bunu. Yeni ölüm ekranı var. Buradan bütün F P S oyunlarında olduğu gibi öldüğünüzde farklı kişileri izleyebileceksiniz. Gri ekran olmayacak. Bu da iyi bir şey bence. Yeni ses efektleri gene Valorant'ta olduğu gibi dadın dadın en sonda patlıyor ya mesela. Çoklu katletmelerdeki verilen haz var ya, o bayağı bir işe yarıyor bu arada. Rakibi katlettiğinizde ses geliyor. Bu ses peş peşe katlettiğinizde farklı sesler geliyor. Penta attığınızdaki haz efsane olacak. Trolleyenleri otomatik tespit eden bir sistem gelecekmiş. Çok inanmadım. Her sezon böyle bir şey geliyor anasını satayım. Ban sistemi daha düzgün çalışıp L P iadesi olacakmış. Hileden falan kaybederseniz. Katlettikten sonra verilen ödül var ya, o değişiyor. Çok detay yok ama o da değişecekmiş. Geldik önemli yere. Noxus sezonunda geldi. Arcane gibi güncellemeler bekledik biz. Arcane sezonunda bayağı bir şampiyon güncellendi. Bazısı gene güncellenmedi ama Arcane sezonunda yeterli bir güncelleme aldık. Basit güncellemeler, hızlı güncellemeler. Noxus sezonunda böyle bir şey olmadı. Çöp şarlar çöp kalmaya devam etti. Bir tane LeBlanc'ı söylediler. LeBlanc'ı güncelleyene kadar sezon bitti neredeyse. Güncellediler. Güzel dolmuştu. Kötü değil. Vlad'ı söylediler. Vlad'ın güncellemesini göstermediler bile. Teaser'daki hali gelirse tam bir dönme dolap olacak Vlad. Vlad tam splash art'ındaki gibi olması lazım. Şu anki haline bak bir de. Tamamen rezillik. Vlad'ı güncelleyeceklerini biliyoruz ama onda eminiz. Shyvana güncellemesi arada kaynadı ama bu videonun konusu değil. Hadi Noxus sezonundasınız, Noxus şampiyonlarını güncelliyorsunuz diyelim. Vlad'ın en kötü olması gereken şekil Wild Rift'teki hali. Animasyonları da güncellemeleri lazım zaten, oraya girmiyorum ama görünüş olarak diyorum. Teaser'daki gibi yaparlarsa büyük hayal kırıklığı. Vlad'dan ayrı bir sürü şampiyon var güncellenmesi gereken. Ve Wild Rift'te daha iyi gözüken ve animasyonlara sahip olan şampiyonlar bunlar. Mesela direkt Noxus denince akla gelen şampiyon Katarina. Katarina bok gibi duruyor. bin üç yüz ellilik, beş yüz yirmilik, dokuz yüz kaç bilmem o civardaki kostümlerin hepsi bu sayede çok kötü. Wild Rift'e baktığınızda Katarina'nın animasyonları Wild Rift'te de aynı. Orada da animasyonları kötü zaten. Görünüş olarak LoL'ün düz haline göre daha iyi diyebiliriz. Orada da kötü bu arada. Güncellenmesi gerekiyordu. Kostümleri Wild Rift'te daha iyi duruyor. Katarina'nın sadece bin sekiz yüz yirmilik olduğu için efsanevi kostümü iyi duruyor. Bizim düz LoL'de. Diğer tüm kostümleri de bu eski görünümünün altında eziliyor. Güncellendiği, güzel hale getirildiği, sadece Wild Rift'teki görünüşünün modelinin gelse bile, intro ekranındaki duruşunun animasyonları gelse bile on numara olacak. Tüm kostümleri Wild Rift'te efsane dururken bizim düz LoL'de bok gibi duruyor. Güncellenmesi gerekiyordu. Noxus sezonu hadi. Noxus deyince akla gelen şampiyon bu. Net bunun güncellenmesi lazımdı. Hadi onu güncellemediniz. Basit değildi. Uzun işte diyelim. Vlad'a da okey verdiniz. Hadi geçtik onu da. Bu Draven'ın tipi ne amına koyayım?
Wild Rift'teki haline bak, LoL'deki haline bak. LoL'de animasyonları da kötü. Wild Rift'teki animasyonları ve görünüşü olsa bile sadece güncellemeyin ya. Sadece onu buraya getirin. Güncellenmesi gerekiyor da zaten. Ama hadi çok uğraştırıcı, onu bari getirin buraya. Darius abisi kardeşinin yanında ezilir mi? Tabii onun tipi de bok gibi olacak. Darius'un tipe bak abi. Bir de Wild Rift'teki haline bak. Gene tip olarak da değil, animasyonları da farklı. Wild Rift'te Darius çok iyi. Draven da çok iyi. Güncellenmeye ihtiyacı yok gibi duruyor. Ama düz LoL'de çöp. Oyunun genel olarak oyun motoru değişmesi lazım herhalde. Ya da böyle tüm şampiyonlara bir elden geçirmeleri lazım. Bence oyun motoru değişmesi lazım. Çünkü güncellenseler bile iyi durmuyorlar düz LoL'de. Bunun hakkında yorumlarınız varsa aşağıya yazın. Merak ediyorum. Tabi Darius'la bitmiyor bu iş. Basit görsel güncellemesi alması gereken bir sürü Noxus'lu şampiyon var. Riven. Riven leş. Vlad kadar leş. Vlad'dan bir tık daha iyi olabilir çünkü animasyonları var. Birkaç tane sesi mesi var. Riven'ın bin sekiz yüz yirmilik galiba, onun da yanlış söylemeyeyim, bin sekiz yüz yirmilik değerinde olan kostümler. Efsanevi kostümleri hariç. Kostümleri, kendisi, görünüşü berbat. Wild Rift'teki hali bazı bozulmalar olmasına rağmen buna bin basıyor. Kostümler vesaire Wild Rift'te çok iyi duruyor. Ama bizim düz LoL'de Riven çöp gibi gözüktüğü için, ne olduğu belli olmadığı için her türlü çöp. Riven'dan başka ne var derseniz çok bilinmeyen Noxus'lu bir şampiyon var. Bilinir de Noxus dedim mi aklına gelmez belki. Talon. Talon'un şu asaleti kes Wild Rift'teki. Tam Talon dediğin çar böyle olmaz. Bizim bir de LoL'dekine bak. üç tane animasyonu falan vardır ha. Yürüme, düz vuruş, <laughs> bir de atlama. Onu da yeni getirdiler. O mekanik de çok saçma zaten. Talon nasıl o kadar büyük duvarları atlıyor? Normalde o duvarlar büyük. Aurelion Sol yukarıdan uçarak geçiyor anca, düşünün. O duvarları öyle basitçe atlayamamaları lazım ama bu videonun konusu o değil. Şu bokluk bu videonun konusu. Şu tipi kes abi. Wild Rift sizin oyununuz değil mi? Çaldılar mı yoksa başka biri mi yapıyor? Onu buna getir bari amına. Güncellemiyorsun. Bir tane de az bir görsel güncelleme alsa bile işe yarayacak şampiyon var. Cassiopeia. Uzaktan görünüş iyi olabilir. Uzaktan görünüşü de çok iyi değil de iki üç tane animasyonu var, düz vuruş falan. Sadece yılan formu güzel duruyor. Onu da yeni güncellediler zaten. Önceden böyle değildi. Leşti. Güncellemek bu kadar zor olmaması lazım. Bir ekip kurun ve şampiyonları güncelleyin. Yeni şampiyon getirmektense. Görsel güncellemeler hatta daha basit. Hiçbir şey düşünmeyeceksin. Sadece güncelleyeceksin şampiyonu. Kendi temasına sokacaksın. Bazı animasyonlar ekleyeceksin. Düşünmeyeceksin. Yeniden yapmayacaksın çarı. Büyük güncellemeler zor diyelim. Kafa patlatıyorsun. Ne yapsak ki lan bunu? Ne, nasıl değiştirsek ha? Değiştireceğim bir şey yok. Skill'ler falan aynı olacak. Sadece görsel güncelleme. Caitlyn gibi. Caitlyn nasıl hemen yaptı ve on numara oldu. Tüm kostümleri güzel gözükmeye başladı. Bunlar da öyle. Cassiopeia'nın şu tipe bak abi. Dil çıkıyor ama öyle çıkmış olmak için çıkıyor. Şu kostümdeki görünüşü bile animasyonları kötü olmasına rağmen görsel olarak güzel duruyor ama gene de belli bir animasyonu olmadığı için duruşunda, edişinde çöp. Noxus sezonunda bunların güncellenmemesi demek tamamen rezillik. Gene demek ki şu Katarina'nın eski kostümlerine bakın. Ben bunun splash art'ını beğeniyorum düz LoL'de. Oyundaki hali rezalet olduğu için oynamıyordum mesela ama şu hallere baksana abi.
Tüm kostümleri on numara duruyor. Wild Rift'i LoL yapın da onu oynayalım. O kadar para kazanıyorsunuz. Bir ekip kuramadınız. Ionia sezonunda da iki üç tane şampiyon seçecekler. Diğerleri hadi bay bay. Oynanan şampiyonlardır belki ya da oynanmayan. Oynanan olsa Katarina'yı ilk güncellerlerdi. Ona bakamayız o yüzden. Bu konu hakkında fikirlerimi size belirtmek istedim. Çünkü yeni şampiyon getirip eskileri güncellememek tam bir bokluk. Bir sürü şampiyon var ama biz Noxus sezonu ya adı. O yüzden sadece Noxus'takine baktık. Böyle abone olup bildirimleri açabilirsin. TikTok ve Instagram'dan da beni takip edebilirsin.